Merhaba sevgili izleyenler. SARTV ekranlarından kucak dolusu sevgi, saygı, muhabbetlerimizi gönderiyoruz sevgili izleyenler.
Toplar mısınız?
Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu 2024-2025 eğitim öğretim yılı 32. Mezuniyet töreni için şu anda toplanılmış bir durumda. Bizler de elimizden geldiğince canlı yayını kısım kısım vermeye çalışacağız. Sevgili izleyenler, şu anda malum Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu'nda bölümlerin çok olması dolayısıyla öğrenci velilerinin şu anda hınca hınç öğrencilere, yavrularına destek vermek için burada bulunuyorlar. Dolayısıyla az sonra tekrar yayına başlayacağız. Malum yayını da verirken bulunduğumuz alan bazen kapsama alanı dışı oluyor. İnternette kısıtlılık olabiliyor. Yayının tamamını izlemek için buradan çekmiş olduğumuz yayını tekrardan program bitiminden hemen sonra sizlerle paylaşmaya çalışacağız. İşte sizler de gördüğünüz gibi öğrencilerimiz burada bekliyorlar. Mezuniyet töreni yapılmakta. Mezuniyet töreninin ardından plaketleri birinci, ikinci, üçüncü okul üçüncüleri olarak birinci, ikinci, üçüncü olanlara plaket takdimi yapılmak üzere okul müdürü tarafından verilecek. İşte yavrularımız da burada, çocuklarımızın bugün emeklerinin karşılığını alacaklar. Emeklerini işte hocaları da plaket takdim edecek. Sizler de görüyorsunuz bu kalabalığı sevgili izleyenler. Bakın, yani aileler artık o kadar oldu ki yer bulamaz oldular. Tamamen doldu. Burası da yaklaşık, buranın sayısı yaklaşık 1800 kişilik ve üstüne üstlük 1800'ü de aşkın bir şekilde öğrenci velilerimiz, öğrencilerimizin sevenleri buradalar. Sizler de görüyorsunuz. Az sonra tekrar yayına geçeceğiz. Buradan da yayını paylaşıp, yayını beğenip mutlaka sevdiklerinize ulaştırıp buradan izleyebilirsiniz. SARTV ekranlarından özel yayın yapıyoruz. Şimdilik hoşça kalın. Görüşmek ümidiyle.
Program başladığında tekrar yayına geleceğiz sevgili izleyenler.